Sayın Genel Başkanım, sevgili meslektaşlar, konuşmaya başlamadan önce hepinizi gene tekrar saygıyla selamlıyorum. Bana göre son yıllarda yaşanan gelişmeler ışığında matbaacılık sektöründe yaşanan sıkıntılar, uygulanan ekonomik politikalar, küçük ve orta ölçekli matbaalar olarak eksikliğimiz, hatalarımız neler? Bu sıkıntılardan kurtulabilmek için ne yapmalıyız, neler yapabiliriz? Devletten beklentilerimiz, çözüm önerilerimiz nelerdir? İşte bu sorulara yanıt bulabilmek, çözüm önerilerinde bulunmak amacıyla bugün bir aradayız. Bana göre sektörümüzün en önemli sorunlarından biri eğitim sistemimizin 12 yıllık zorunlu eğitime geçmesiyle çırak yetiştiremediğimiz için makinelerimizi çalıştıracak yetişmiş eleman bulmakta zorlanıyor olmamız. Önlem alınmadığı takdirde yakın bir gelecekte artık maalesef meslektaşlarımız birbirlerinin ustalarına göz kırpmaya başlayacak. Göz dikmeye başlayacak. Bu da son derece tehlikeli bir durum. Bizim zamanımızda zorunlu eğitim 5 yıldı. Okumak istemeyen çocukları aileleri sanata gönderir, eti senin, kemiği benim diyerek bir meslek sahibi olmalarını isterlerdi. Zorunlu eğitimin önce 8 yıla, daha sonra 12 yıla çıkması çırak yetişmesine büyük darbe vurdu. Çırak mesleğini pratik olarak çocuk yaşta iş yerinde çekirdekten öğrenir. Ancak tabiidir ki öğrenciler gelişen bilim ve teknolojiye göre teorik eğitimi ile temel eğitimini de okulda alması gerekir. Çırak öğrenci hem çalışmalı hem de okuluna gidebilmeli. Bunun için de mesleki eğitim kurumları daha etkin ve cazip hale getirilmeli. Meslek liselerini tercih eden öğrenciler makinaları iyice tanıyıp mesleklerini yeterince öğrenebilmeleri için sadece son sınıfta değil, daha erken, en azından 10-11. Sınıftan itibaren sanayiye staja gönderilmelidir. Son sınıfta staja gelen öğrencilerin öncelikli hedefi eğitimlerini bir an önce tamamlayıp lise diploması almak olduğu için yeterince konsantre olamadıklarından verimli olamıyorlar. Bizim hatalarımız da var. Bizim hatalarımıza gelince küçük ve orta ölçekli Temsilcisi olarak biraz da kendi hatalarımızdan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 25 yıldır maliye ile anlaşmalı matbaa olarak çalışmaktayız. İlk zamanlar bu işlerden güzel paralar kazandık. Hatta bazı arkadaşlarımız yatırımlarını, makine parklarını maliye anlaşmalı belgelere göre yeniledi. Sürekli form makineleri aldık. Bu yatırımlar belki de o günler için doğru olabilirdi. Ancak gelecekte elektronik faturaların devreye girmesiyle anlaşmalı belgelerin kalkabileceğini düşünerek alternatif işler için gelişen teknolojilere uygun yatırımlar yapmamız gerekiyordu. Yapmadık, yapamadık. Bu bizim eksikliğimiz, hatamız oldu. Bundan yaklaşık 14 yıl önce, her zaman söylüyorum, 2008 yılında basına yaptığım bir röportajda ağırlıklı olarak maliye anlaşmalı belgelere yönelik çalışan küçük ve orta ölçekli matbaalar kendilerini geliştirmedikçe, alternatif işlere yönelik yeni yatırımlar yapmadıkça yakın bir gelecekte elektronik faturaların devreye girmesiyle dükkan kapatmak zorunda kalacaklar. Yapmamız gereken batmamak için son şansımız birleşmek. Ya kapatacağız ya birleşeceğiz demiştim. Yönetim olarak çok mücadele etmemize rağmen maalesef bunu başaramadık. Bence bugün yaşadığımız sıkıntıların önemli nedenlerinden biri de bu. Küçük matbaaları birleştirip ileriye dönük gelişen teknolojiye uygun yatırımlar yapamadık. Ama hiçbir şey için geç kalınmış sayılmaz. Küçük ve orta ölçekli matbaalar olarak bugün her şeye rağmen mesleğimize devam edeceksek, birleşip gelişen yeni teknolojiye uygun yatırımlar yaparak kendimizi geliştirmek zorundayız. Ayakta kalmak, yaşamak için başka şansımız yok. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şimdi.